bir ikinci Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa yetmiş dört cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş dört aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Korozyon olayı hangi etkenlere bağlıdır? Cevap: sıcaklık, nem ve metalin aktifliği. B. Bütün metaller aynı koşullarda eşit miktarda korozyona uğrar mı? Cevap: metallerin aktifliği farklı olduğundan eşit miktarda korozyona uğramaz. C. Kurban elektrot seçimi yapılırken nelere dikkat edilir? Cevap: kurban elektrot korunacak metalden daha aktif olmalıdır. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kimya Ders Kitabı sayfa yetmiş dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.